1 Aralık Pazartesi gününden herkese merhaba arkadaşlar. Piyasaya hızlı bir özetimizde bugün PMI verilerimiz mevcut. PMI hızlı ve erken bir gösterge olması nedeniyle piyasalar tarafından yakından takip edilir. 50 üstü genişleme, 56 daralma sinyali verir. 50 üzerinde geldiği zaman FED büyüme hızlanıyor der, sıkı bir duruş sergiler, dolar güçlenir, altın düşer, hisseleri pozitif yönde etkiler, tahvil getirileri artar, petrolde de aynı şekilde yükseliş yönünü destekler. Altında gelmesi durumunda FED imalat zayıflıyor der, faiz indirimi ihtimali artar, dolar zayıflar, altın yükselir, hisse negatif şekilde etkilenir, tahvil getirileri düşer, petrol aynı şekilde aşağı yönlü etkilenir. Bugün haberler bizim için önemli. Özellikle saat 5'te Ukrayna heyeti ABD'de görüşecek. Bu görüşmenin sonucunda altın güzel bir şekilde etkilenecektir. Şu an zaten 6 haftanın zirvesini yaptığı seviyelerde. Bu görüşmenin neticesinde bize geri çekilme, düzeltmeler yaşayabiliriz veya gücümüzü çok hızlı bir çok daha güzel bir şekilde yukarıya alıp devamını sürdürebiliriz. Küresel piyasalar Aralık ayına zayıf başladı. Bu zaten bizim beklediğimiz bir sonuçtu. Biliyorsunuz ki ABD Şükran Günü yılbaşına yaklaştığı zaman piyasada hacimler düşer. Kurumsallar, büyük trade'ler, balinalar tatile çıkabilir. Daha düşük hacimde bir işlem yapacağız. Avrupa'nın şahininden faiz yorumu iyi bir yerde olduğunu söylüyor. Euro bölgesinde faiz seviyesinin iyi bir yerde olduğunu bize belirtiyor. Bunu belirtmesi nötr şekilde Euro'yu etkileyecektir. Yukarıya da aşağı yönlü bir atılım yapmaz. Hangi para birimine karşı baktığımız bizim için burada önemli olan o para biriminin politikalarını takip etmek. Bitcoin'de sert düşüş devam ediyor. Kripto varlık piyasası Aralık ayına sert düşüşle girdi. Bunu muhtemelen yıl sonuna kadar devam edecektir. Yukarı yönlü denemelerini yapsa da bir kalıcılık sağlayamıyor. 87 bin doların altını test etti ve kalıcılık sağladığı takdirde bu seviye çok daha aşağılara gidecektir. Az önce de söylediğimiz gibi altın 6 haftanın en yüksek seviyelerinde, pazartesi günü 6 haftanın en yüksek seviyesine çıktı. Altının gramı güne yükselişle başlamasının ardından 5787 liradan işlem görüyor. Bizim için önemli olan altının ons fiyatı, gram fiyatından, TL fiyatından ziyade.
Trump Fed için adayını seçti ama isim vermedi. Kimi destekleyeceğini söylüyor burada. Biliyorsunuz ki orada sistem biraz daha güçlü ve sağlam olduğundan dolayı Trump ben Fed başkanını seçtim bu olacak gibi bir şey söz konusu değil. Sadece desteklediği adayını söylüyor ve bu adayın faiz indirimlerini gerçekleştirmesini beklediğini vurguladı. Faiz indirimlerini bu şekilde devam ettireceğini söylerse ve bu aday güçlü bir aday olursa Powell'ın karşısında, Powell'dan sonra dolar güç kaybına devam edecektir. OPEC ek üretim artışına gitmeyeceğini söyledi. Bununla beraber petrolde beklediğimiz yükseliş çok güzel şekilde devam etmeye başladı. Teknik kısımda göz atacak olursak da gümüş biliyorsunuz ki fincan kulp formasyonumuzu tamamlamıştı. Buradan çok giriş vermiştik. Önceki yayınlarımızda ve gruptaki videolarımızda da görürsünüz. Hedefimiz 62 seviyeleri olarak belirlemiştik. Beklediğimiz seviyeden çok güzel bir 3 dolarlık, yaklaşık 3 dolarlık bir artışla buradan yakalayıp buradan çıkan arkadaşlara bile çok güzel getiriler sağlamıştır. Formasyonumuzun devam etmesini düşünüyorum. Hedefimiz halen daha 60 üzerinde. Yukarı yönlü alımlar yapabiliriz. Altında hedefimiz tuttu. Bu seviyelerden bir giriş vermiştik arkadaşlar. Hedefimizin üzerine de çıktı. 4250. Bizim altın için yıl sonu hedefimiz 4500 üzeri. Halen daha bu hedefimizi koruyoruz. Buradan artık gün içerisinde yeni yönümüzle alakalı teyitlerimizi yaptıktan sonra paylaşımlarımızı yaparız. Ama ana yönümüz 4500 olduğundan dolayı düzeltmelerden faydalansak da sell yönlü işlemde kalmaya asla önermem. Nasdaq'ta durum biraz daha kritik. Beklentimizde aslında güzel bir şekilde kar verdi. 25.250 seviyesinden 25.480 seviyelerine kadar çok güzel bir fırsat tanıdı bize. İşleme burada biliyorsunuz ki Nasdaq sözleşmesinden de dolayı özellikle çok ufak hareketlerde çok yüksek karlar, zararlar verebilen bir ürün. Burada bile faydalanan arkadaşlar çok güzel kazanç sağlamıştır. Sonrasında tekrar bir düzeltmeye ihtiyaç duydu ve düzeltmesini yaptı. Bizim için giriş belirlediğimiz seviyede bu seviyeden tekrar alım yapabilir miyiz? Buna gün içerisinde bakacağız.
DAX güne gap'li açılış, DAX güne gap yaparak bir açılış gerçekleştirdi. Burada bizim için önemli bir destek seviyesi mevcut. Bu destek seviyesinden güç alırsa eğer bu gap'imizi gün içerisinde dolduracağını düşünüyorum. Yani yukarı yönlü hareketler gerçekleştirmesi muhtemel. Bu şekilde yukarı yönlü gap'imizi doldurabilir. Bu seviyemizi kırdığı takdirde aşağı yönlü testlerimizi yapar. Burada yeni destek ve dirençlerimizi zaten gruptan paylaşırız. Ama tahminimce burada bizim için kırılım gerçekleşmeyeceğidir. Şu şekilde bir yukarı gideceğini düşünüyorum. Petrol tarafında ek üretim olmayacağını söylemiştik. Seviyemiz halen daha yukarıydı. Ürün toplama seviyesi olarak haftalar öncesinden biz bu noktayı zaten belirtmiştik. Bu noktadan toplama yapanlar arkadaşlar grupta fotoğrafları, videoları ısrarla bahsetmiştim. Bu noktadan toplama yapanlar 57 seviyelerinden 59'u zaten taşıdılar. 2 dolarlık bir artışla çok güzel kar elde ettiler. Bizim hedefimiz 62. Her zaman için söylüyorum, 62 seviyelerine gelecektir. 60.80 seviyesi önemli bir nokta. Buraya geldiğinde artık kar satışı yapabiliriz. Bunu beklemek zorunda değiliz. Testlerimiz gerçekleştirdikten sonra tekrardan işleme gireriz. Bugün için bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere.